Merhabalar. Bu videonun başına her zaman olduğu gibi keyifli, eğlenceli bir şeyler koyacaktım ama koyamadım bugün. Çünkü birazcık yorgunum. Neredeyse gün boyu antrenman yaptım. Sabah 7'den akşam 5'e kadar 10 saat boyunca crossfit yaptım. Peki crossfit nedir? Crossfit çeşitli antrenman egzersizlerinden oluşan, antrenman hareketlerinden oluşan bir yoldur aslında. Ben de vücudumu yorma şeklimi crossfit adıyla adlandırdım. Bu seferlik öyle yaptım. Bunu uzunca yaptım, 10 saat yaptım. Normal crossfit antrenmanları biraz daha kısa oluyor. 45 dakika, 50 dakika oluyor. WOD adı altında yapıyorlar. Benim uzun yapmamın sebebi ise aslen dayanıklılığımı ve sabrımı test etmekti. Bir izleyelim bakalım neler yapmışım. Merhabalar, günaydınlar. Bir 5 dakikaya kadar başlıyorum. Başlangıçta yapacağım hareketleri temel olarak göstereyim dedim. Kendime basit bir kürek aleti yaptım. Bisikletin bagaj lastiği ve dumbbell'ın barını birleştirerek bununla başlayacağım. Bunu bir süre çektikten sonra gene direnç lastiğiyle üst vücudumu çalıştıracak egzersizler yapmayı planlıyorum. Sonrasında ise balyoza geçeceğim. Balyozla traktörün ön lastiğini ya da kamyon lastiği de olabilir. Bu lastiği döveceğim. Yaklaşık 3,5 kiloluk bir balyoz. Balyozu da şöyle göstereyim. Başlangıç böyle olacak. Bakalım ne olacak. Vakit geçti. Her şey istediğim gibi gidiyor. Harika gidiyor. Bu sefer de biraz dinlendim. Bir istasyon antrenmanına başlıyorum. 4 tane istasyonum var. İlki bu. Bunu başımın üzerinde çevireceğim. Bulgarian back diye geçer CrossFit camiasında. İkincisi tekerlek üzerinde gene step yapacağım. Biraz ayaklarımı yoracağım. Üçüncüsü bu demirle özellikle boks ve kickboksçuların uyguladığı bir antrenman var. Onu uygulayacağım. Dördüncü ve sonuncusu da bu top. Sağlık topuyla bir çalışma yapacağım. Biraz sonra detayları göstereceğim zaten. 30 saniye çalışmayı yapıp bir dakika dinleneceğim. 30 saniye yapıp bir dakika dinleneceğim. Çünkü biraz uzun soluklu olmasını istiyorum.
Her şey harika gidiyor. Muhteşem devam ediyoruz. Şimdi birazcık besleneceğim. Protein tozu ve kreatin alacağım. 2 dakika açma germe yapacağım. Sonrasında da kum torbası maratonuna başlayacağım inşallah. Saat ilerledi. Biraz yorgunluk da başladı tabii. Başlamadı değil. Biraz vücut ağırlığıyla egzersizler yaptım biraz önce. Şimdi de bu sefer havluyla sabit, yani statik şekilde çalıştıracağım. Gittikçe daha da zorlayıcı hale geldiğini hissediyorum. Bakalım ne olacak. Şimdi son bir saate girdik artık. Artık işin kolay kısmına geldik. İki tane alet kullanacağım son bir saatte. Bir tanesi ip, diğeri havlu. Bu ikisini de kullandıktan sonra görev tamamdır. Bitmiş olacak inşallah.
Kasları statik şekilde çalıştıran bu havlu antrenmanını özel kuvvetlerde MAK 6 ya da 7 idi galiba. Bir takım komutanından öğrenmiştim. Bir şöyle örnek vererek göstereyim. Mesela triceps çalışması, normal dumbbell'la yaptığım aynı hareketi havluyla kasımı kasıyorum. Bekliyorum bekleyebildiğim kadar. Diğer açıdan da yapabilirim aynısını. Veya biceps için yere sabitliyorum bunu ayağımla, yukarıya doğru kasıp bekliyorum. Süre bitti şimdi. Beklediğimden biraz daha rahat geçti aslında. Biraz zorlayıcı oldu ama kabul etmem gerekli. WhatsApp'ımda, normal telefonumda çok fazla mesaj var. 150-160'tan fazla mesaj. Dönüş yapamadım. Şimdi hepsine tek tek dönüş yapacağım duş aldıktan sonra. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> Hoşça kalın. Görüşmek üzere.